Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi, bayramın ilk günü. Buradan herkesin bayramı mübarek olsun diyorum. Bayramınızı kutluyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Ee, bugün bayram. Bana bayram değil çünkü ben bugün çalıştım. Ee, sabah çocukları hazırlarken biraz çekim yapmıştım. Onları da izlediniz. Sabah bir de e, e, eşimin amcasının yanına gittik geldik. Ee, onun dışında pek bir şey yapmadık aslında. Çünkü benim ailem Türkiye'de. Onlar, yani benim için biraz buruk bayram. Ee, eşimin ailesi zaten Türkiye'de kalıyor. Burada kimse yok. Ama çocuklara yine bayramı yaşatmak amaçlı onlara hediye alamadım ve onları oyuncakçıya götürüyorum. Kendi hediyelerini kendi alsınlar diye bayram harçlıklarıyla. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Akşama da benim Hollanda kaynım kalıyor eşiyle birlikte, onlar bize gelirler. Onun dışında pek bir şey yapmayacağız. Evet, gördüğünüz gibi Hollanda'da bayramlar, yani bizim için bayramlar böyle geçiyor. Sadece bir büyüğümüz olduğu için onun yanına gittik geldik, bayramlaştık. Onun dışında eşim büyük olduğu için kardeşi gelecek ve yani bu kadar. Ha, benim kardeşlerim var ama bir kardeşimin e, kayınvalidesi kayınbabası geldi Türkiye'den. Yani onlara gidemeyiz. Ve öbürü de e, tatilde İspanya'ya gittiler, oradalar. O yüzden bu tatil biraz böyle buruk geçecek. Ama hiç önemli, önemli değil. Çocuklara işte bayramı dediğim gibi biraz yaşatmak için şimdi onları oyuncakçıya götürüyoruz. Çünkü söyledik bayram bayram. Lina diyor bayramda ne yapılır? İşte anlatıyoruz, büyüklerin yanına gidilir, hediyeler verilir, tatlılar yenir. İşte biz de birazını ona göstermeye çalışıyoruz. Şimdi hep birlikte oyuncakçıya gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz oyuncakçıya geldik. Gördüğünüz gibi hemen koşuyorlar, içeri gidiyorlar. Çünkü şimdi onların günü, istedikleri oyuncakları seçebilirler. Gel anneciğim. Baba. Ya ona gerek yok, gel. Ve Kadir inanır mısınız ne diyor bana hemen? Anne beni arabaya oturtturma. <laughs> Yani yürümek istiyormuş. Değil mi Kadir?
Ja, Anne, hier is wel
Tamam.
Aman.
Tamam hadi.
Bak.
<laughs>
Anne.
Annem.
Araba.
Hani?
Bu.
Evet.
Bakıyorum. Oya. Yapıyor. Ve onu al.
Şuna bakar mısınız ya?
Ayağının altı. Hmm. Hmm. Hmm.
Gel bakalım Lina ne yapıyor?
Atıttı.
Tamam gel. Ne oldu anneciğim? Ne oldu? Uçak, evet.
Arayayım mı? He?
Sen onu mu istiyorsun?
Evet.
Ne var ki onda bakalım?
Ben
Fiyatı demiyorum.
Gel gel sana bunu alacağım bak.
Almışsın.
Hadi.
Almışsın.
Tamam.
Ben al bunu.
Tamam tut sen elinde. Yere koy. Yere koy.
Haber yaptım.
Tamam.
Anne.
Ne yok ne diyor. Bırak önce bakalım. E, kasaya giderken alırız. Kadir senin araban çok var annem. Ne yapacaksın onu?
Anne gitti.
Küçük evet. Ya sürme anneciğim.
Hemen de
Ne diyorsun?
Alamıyorum gerçekten. O. Wat is dat?
Weet ik niet.
Bunun içine. Bu. Baba, bu, bu,
Evet arkadaşlar. Oyuncaklarını aldılar. İnanır mısınız? on dakika bile sürmedi. Hemen seçtiler. Ve işimiz bitti. İnanamıyorum. İlk defa bu kadar hızlı yaptılar. <laughs> Göstereyim ne aldılar.
Dur. Otur önce.
Lina böyle uçak aldı. Kadir de böyle tırlar aldı ama eve gidince tekrardan gösteririm size.
Önce otur. Önce otur baba verecek. Otur önce baba. Andere kant.
<laughs> Bakın buradan böyle göster. Bakın. Tamam. Evet arkadaşlar biz eve geldik. Çocuklar hemen size neler aldıklarını gösteriyorlar. Bu Lina'nın oyuncağı. Kendine böyle uçak aldı. Barbie uçağı değil mi?
evet.
Neden bunu aldı?
Çünkü araba, arabaya gider uçakla. Ama ben baksam bu bunlar
Ne yapacaksın? Yardım et.
Ya.
Yardım mı edeceksin? Dur bakalım, durun.
Dur, dur.
Durun bir dakika, bir dakika. Şöyle kameranın, kameranın önünden çekin.
O oyna orada. Ya.
Oh. Ben aldım.
Ja, zo ga je.
Ben aldım.
Papa kan slippers kopen straks.
Ben aldım. Baba.
Nice.
Baba.
Bak.
Tamam baba dedim, birazdan yapacağım.
Anne bunu yapsana.
Bakın içi de böyleymiş. Buraya gel göster.
Anne, anne bak.
İçinden böyle parçalar çıktı. Köpek falan var.
Anne bak bunu da çıkar.
Bir dakika anneciğim. Çıkaralım. İçi de böyle ve içinde bir tane pilot Barbie var. Onu da çıkaralım. Ama onu kesmem lazım anneciğim galiba. Bir dakika.
Hey. Anne kes.
Dur. Geçin. Şimdi bıçak alıp gel. Ha, çıktı. Burayı kesmem lazım.
Ama anne bunları yapsana. Bunları.
Böyle bir de pilot Barbie çıktı.
Anne bana böyle bunu yapsana. Anne bana bunu yapsana önce.
Anneciğim bir saniye. Dur.
Araba.
Sen ne aldın? Göster bize Kadir.
Ben.
Lan her şey tavuklanmış bizimki.
Ben araba ona aldım.
Evet, o tır. Çıktı mı?
Ya.
Hadi tak.
Kalktım.
Taktın mı?
Anne bak kayıyor. Uy.
Bakalım.
Başka var mı?
Bilmem.
Var. Hayır, kapatma.
Hı.
Bak şurada.
Evet, çocuklar oyuncaklarıyla oynuyor. Biz yokken bir de benim bir paketim gelmiş. Hemen onu da sizinle açayım. İçinde e, şey var. E, kahve makinesi almıştım ya. Kahve makinesinin cappuccino falan yapmak için e, köpük olsun ısıtıcısı. Hemen göstereyim size de. Ben aa, kahve makinemi yeni aldığımda oradan alacaktım ama orada yoktu. O yüzden almamıştım. Daha bekliyordum. Ama sonra da ben internetten sipariş verdim. Bakın şöyle. Bu da elektrikli. Alt tarafı. Alt tarafı da böyle. Birazdan bir denerim bakalım nasıl yapıyor diye.
Baba, ik moet het oplezen.
Görünüşü çok güzel. Bence kahve makinemin yanında da güzel olur. Bakın şimdi.
Deze open. Deze, deze ook.
Şöyle.
Baba, baba, deze.
Şimdi burası çok kalabalık çünkü ben bu köşemde daha e, makineyi doldurmam gerekiyor. E, eski kahve makinem var. Onu şimdi artık oradan kaldırabilirim ve bu köşeyi daha düzenli yapabilirim. Onu atmıyordum çünkü işte kahve sütü yapamıyordum. E ben de cappuccino içiyorum sadece. Süt olmadan da içemiyordum.
Şimdi bunu bir denerim önce. Eğer güzel olursa kutuyu da atabilirim. Yoksa kutuyu bir saklayayım. Ben bir hemen şu köşeyi bir boşaltayım arkadaşlar. Sonra tekrar açarım. Evet arkadaşlar, köşeyi boşalttım. Hatta gördüğünüz gibi üstümü falan da değiştirdim. Çünkü misafirlerim geldi gitti. Artık kimseyi beklemiyorum. O yüzden üstüme rahat bir şeyler giydim. Ee, burada kahve bardaklarım var. Çünkü misafirim vardı. Onlar biraz önce gitti dediğim gibi. Şimdi size hemen kısaca şu köşeyi göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kahve makinemi buraya koydum. Su ısıtıcısı, e, o yeni aldığım e, süt ısıtıcısı mı oluyor artık, ne oluyor bilmiyorum. İşte kahveler, şekerler. Tek kötü olan ne biliyor musunuz mu? Bunun fişi burada sadece iki tane priz olduğu için onu takamıyorum. Ama onu çok fazla kullanmadığım için o su ısıtıcısını çıkartırım, onu yerine takarım. Bu köşede de ekmekliğim var. Elma, ceviz. Çünkü Kadir e, ceviz manyağı. Şimdi size bir de Lina'nın uçağını göstermek istiyorum. O kadar güzel ki gerçekten. Göster bir Lina uçağını iyice. Çünkü bab- babası çünkü stickerlarını da yapıştırmış. Gösterelim mi şöyle? Bu arada her yer oyuncak yine. Bakın. Böyle bir uçak. Ee, böyle açılıyor. Dur. <laughs> Tam ben tutarım, sen dur.
Böyle kapanıyor.
Öyle üst tarafı kapanıyor. Burada da pilotu var ön tarafta.
Burası da
Şurada.
evet, sonra böyle açıyoruz.
Öyle açıyor. Lina uçağını çok sevdi, değil mi?
Evet.
Gerçekten ben de sevdim. Bu arada ha? Ha, onu da göstereyim. Bu da Kadir'in arabası. Değil mi? Bunu da göster dedi. Onu da gösteriyorum. Bu arada biz bu uçağı Lina'ya elli euroya aldık. Ee, Türkiye'de oyuncaklar aşırı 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 pahalı arkadaşlar. Yani Türkiye ile kıyaslayınca burası aşırı ucuz oluyor. elli euroya öyle bir uçak yani alamazsın yani Türkiye'de, şey e, çeviri yapmayın. Ama ben yazın Lina'ya Barbie alıyordum mesela Türkiye'de iki yüz üç yüz T L, aşırı pahalı. Ama burada Türkiye kadar ucuz değil. E, ucuz yani, yani pahalı değil, yanlış söyledim. Ve bence bence burası daha kaliteli. Yani. Öyle işte. Bir bayramı da, bayramın birinci günü de şu anda saat altı. Bitirmek üzereyiz. Çocuklar birazdan yatağa gidecek. Biz, biz gördüğünüz gibi Hollanda'da bayram böyle geçti bizim için. Ee, yarın yine iş günü, yine çalışacağız. Öyle. Bizim için öyle bir gün. Size şey göstermek istiyorum. Bir Hatırlıyorsanız Lina ile çiçek ekmiştik. Bakar mısınız nasıl büyüdüler hepsi? Hele şu aşırı büyüdü. Hepsi. Bir tek biz iki üç tanesini sonradan tekrardan yaptık. Başka yaptık yani. Ama yine hepsi çok güzel çıkıyor. Onları saksıya almamız gerekiyor. Alırız. Çocuklar arkada. Neyse arkadaşlar. Ben biraz da oturayım, biraz keyif yapayım. Ondan sonra çocukları yatağa götürürüm zaten ve günü de vlogu da o zaman kapatırım. Size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Kadir arabasını <laughs> kırdı ve şu anda arabamı yap diye ağlıyor. E ben bunu nasıl yapayım? Sen çıkar, çek ayağını, çek. Ben bunu yapamam ki. Bakın, bugün zaten çıkartmıştı. Bakın.
Ne lazım sana?
Vida lazım değil mi? Ne?
Ne?
Ama sen bu arabayı ne yaptın? Ne yaptın? Kırmışsın. Tamam annem, yapacağım. Neyse ben şuna bir el atayım. Bakayım yapabilecek miyim? <laughs> Bu araba zaten iki senelik, bence sana iyi bile dayandı Kadir. <laughs> Gülüyor anneciğim.
Anne ben gıcıya.
Ne oldu?
Gıcıya.
Hadi, hadi Lina yatağa. Hadi sen söyle.
Anne yapma.
Hayır, Lina yatağa.
Ben aşağıdayım da.
Ayağına sokma, ara, ara ayağını. Ağzına sokma arabanı.
Ben.
Hadi Lina. Tuvalete anneciğim, dişimizi fırçalayıp üstümüzü çıkarıp yatıyoruz. Evet arkadaşlar, ben çocukları yukarıya çıkardım. Şimdi onlar uyuyacaklar. Çünkü uyku saatleri ve saat yedi buçuğu geçti bile. Bugün biraz daha geç yatıyorlar. Bayram olduğu için. Tamam mı? Kadir de oradan bağırıyor su istiyorum diye. <laughs> Tamam anneciğim. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz videomuza beğeni bırakmayı unutmayın. Bizi Instagram'da takip edin ve bir sonraki vlogda görüşürüz.
Hasan.